Hepinize merhaba arkadaşlar. Hadi başlayalım oyunumuza. Atlayalım ilk önce. Bir M4 gelse ne kadar şanslıyız. Tabi o kadar şanslı olamaz bir insan da. M4 bulsak o silah ne lan? O silah ne? M4! Yes be yes. Uzi, seni oyuna getirenin ellerinden öpeyim. Victor, seni de sevmiyorum. Bombamızı alalım, hemen geçek. Şuradaki bombaları da alayım. Al artık kardeşim. Hadi AK ile değişeyim şunu. AK'nin mermisi yok, mermi lazım ya. Öf. Bu uzatılmış şarjör da alalım. Evet. Oo, mermi buldum, UMP'yi ya da yok, UMP'yi boş ver, bırak. AK'yi geri alalım. Mermileri bırakalım burada birazdan. Şunu alayım. Ha tamam, mermileri bırakayım. Ne oğlum, o kadar mermiyi ben nereye alacağım amına?
I got supplies.
Devam edelim. Hadi hadi hadi. O molotoflar alalım. Hemen gidelim, o kasayı açalım. Bakalım ne çıkacak. Avuk yerine mermileri alalım. Çıkalım biz. 3x'imizi takalım. AK 2x güzel. Güzel. Kral yer yok ama olsun be kral. Neyse hadi devam edelim. Oo, ayak sesini sen vermeyecektin. Sen o ayak sesini vermeyecektin kral. Çıksana lan ha. Nereden sıkıyor lan diğeri? Diğeri nereden sıkıyor? Gördüm. Çalma. Mermi çalmasın. Avradı. Of HS'ydi of. Oğlum adamın silahı yok lan. Yeni mi atlıyor buraya? Piu piu piu. Bir çek lobi, çek lobiden lobiden kral. Kaç. O adam var. Hemen şuna gideyim, kit döneyim. Git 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 kral git. Oh, rahatladım vallaha. Hadi bakalım. Adam var mı? Adam adam adam. Erkekseniz biriniz çıkın lan, bir ilaç basayım hemen. Canımız dolsun. Önümüzde büyük fight dönüyor oğlum. Aha, önümde adam var. Of. Aha. Kilini çekelim onun hemen. Oo, çaldık. Royale yapalım. Hadi lobi kardeşim.
Oğlum ben seni vurmadım mı lan? Aa lan lan lan. Reload'dayım. Lan pusmuş. Hemen isteğimizi atlayalım. Hadi bakayım. Hadi bakayım atlayalım. Silah ne verecek? Silah ne verecek? Orası dolu. Ama pompalı pompalı pompalı. Pompik. Şunun mermisini ha. Dur ne al. Ananı aa bak sıkma kardeşim. Bak seni var ya senin. Kafanı teflon kafayla yararım bak senin. Adam ol kardeşim. Öyle bir bak daha neler var. Ay uzatılmış şarjörü oyuna getirenin anasını avrat. Öyle bir bak daha neleri var. At şunu kardeşim, canımızı da basalım. Of rahatladım be. Şuradan M4'ümüzü bir daha çekelim, içindeki mermiyi alalım. Ha. O ne lan? Ha. Pompalayla devam edelim. 3x 3x şaka yapma. Hemen vuralım. Play Poyraz, lobi at Poyraz. Ha. Çek lobi kardeşim, lobi çek, lobi çek arkadaşlarım seni kurtaracağım. Hemen uçalım bir o tarafa doğru, adam var herhalde. Ayak sesi mi duydum ben? Lan geç. Zıpla. Ha. Adamım benim be. Yes come on baby yes tıkı tık tık. Gel gel kuzum gel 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 bil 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 bil. Aha geliyor. Gum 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 gum. Gum yat aşağı. Öyle bir bak daha neleri var. DP var bot. Bot DP kullanıyor bot. Hadi bakayım gidelim adamlara. Sizi var ya. Yani yanlış anlamayın ama sevmeye geliyorum. Seveceğim sizi. Alnınızdan okşayacağım sizi. Nereye gidiyorsun oğlum? Gelsene buraya. Oha lan araba neyim de gel. Oğlum nereye? Hadi yat aşağı. Adamım benim. Aslan parçası yat aşağı. Canımı bitirdi eşşoğlu eşek lan. Adamlar nerede oğlum lan? Oğlum o adam nereden sıkıyor? O adam harbiden nereden sıkıyor lan kardeş? Lan nereden sıkıyorsun?
Nasıl ses geldi? Neredesin sen bebeğim? DP'li bebek. Boş ver. Buraya çıkalım. Aa, çıkamadık ya. Oğlum ben içeri nasıl... Aha, sesini duydum aslan parçası. Aa, gördüm seni. Aa! Ölsene oğlum. Gel, gelsene. Kardeşim pompalı mı? Ana. Aa, yat aşağı dostum, yat aşağı. Yat lan. Hadi bakayım, bombasını alsak mı ki ya? İkisini alalım. Bombasını aldık mı? Aldık herhalde, boş ver. Bakmaya gerek yok. Hadi bakalım. Hadi aslan parçası. Hadi hadi hadi. Lan nereden sıkıyor? Birden sıkıyor. Gördüm, ağacın arkasındasın bebeğim. Hemen yat aşağı. Seni bir finishlesek. Ya çaldı ya. Çaldı abi ya. Kim çaldı lan onu? Gördüm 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 onu ya. Finishleyeyim de çalmasınlar bari seni. Oğlum Royal Ripon, seni kaçıncı kez vurdum lan ben? Hadi gidelim bakalım adama, hadi. Hadi bakayım, nerede lan onu finishleyen? Lan ananı.